Merhaba arkadaşlar, 68. videomuza hoş geldiniz. 68. videomuzda kaldığımız yerden 671. kelimemizden devam edeceğiz. 671. kelimemiz echt, gerçek, saf, halis, gerçekten anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Der Film war echt gut. Film gerçekten yani sahiden iyiydi, güzeldi anlamlarına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz der Film, film, gut, iyi, güzel, sein, olmak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman burada filmin özne durumunda kullanıldığını görüyoruz. Bundan dolayı sadece bilmemiz gereken filmin artikeli. Filmin artikeli der olduğu için herhangi bir artikel değişikliğine gitmeden der Film şeklinde yazıyoruz. Bir diğer dikkat etmemiz gereken, gördüğünüz gibi sein fiilinin burada geçmiş zamanda kullanıldığını görüyoruz. Filme göre de çekimi war oluyor. Gördüğünüz gibi film gerçekten iyiydi, güzeldi. Geçmiş zaman anlamlarında kullanılmış. 672. kelimemiz die Bankomatkarte, bankamatik kartı, ATM kartı anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Bezahlen Sie bar, Sie können auch mit der Bankomatkarte zahlen. Nakit mi ödüyorsunuz? Banka kartı ile de ödeme yapabilirsiniz, ödeyebilirsiniz anlamlarına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz bar bezahlen, peşin ödemek, nakit ödemek, zahlen ödemek. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman ilk cümlemizde bezahlen Sie bar'da gördüğünüz gibi fiilin öne çekilerek bir soru anlamı katıldığını görüyoruz. S'in de büyük yazıldığını görüyoruz. Bu da bir sizli konuşma olduğunu gösteriyor. Nakit mi ödüyorsunuz? Gördüğünüz gibi S büyük. İkinci cümlemizde bir modal verb, können modal verbinin kullanıldığını görüyoruz. Eğer cümlemizde bir modal verb varsa, eğer bir de ikinci fiilimiz kullanılacaksa gördüğünüz gibi ikinci fiilimiz cümlemizin sonunda yer alıyor. Zahlen fiili gördüğünüz gibi cümlemizin ikinci fiili ve cümlenin sonunda yer almış. Auch mit der Bankomatkarte, mit propozisyondan dolayı burada datif kullanmamız gerekiyor. Bundan dolayı Bankomatkarte'nin artikelini incelemeliyiz. Bankomatkarte'nin artikeli gördüğünüz gibi die. Die datif durumunda D olduğu için mit der şeklinde yazıyoruz. 673. kelimemiz die Ecke, köşe anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Das Regal stellen wir hier in die Ecke. Rafı yani raflı dolabı buraya köşeye koyuyoruz anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz das Regal, raf, raflı dolap, stellen koymak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman burada da koyulan şey das Regal. Stellen fiilinden dolayı burada bir akkusatif fiili, akkusatif durumu incelememiz gerekiyor. Regal'in artikeli das, das akkusatif durumunda değişmediği için, aynı kaldığı için herhangi bir artikel değişikliğine gitmiyoruz. Burada da öznemiz stellen wir, wir, biz yani özne olan bu, karıştırmamamız gerekiyor. In die Ecke yani köşeye Koyuyoruz anlamında ve in die Ecke'de de bir akuzatif durumunun kullandığını görüyoruz. Ecke'nin artikeli die, die akuzatif durumunda değişmediği için in die Ecke şeklinde yazıyoruz. 673. kelimemizle tekrar devam ediyoruz. Örnek cümlemiz Das bekommen Sie im Kiosk an der Ecke. Bunu bu yani köşedeki büfeden, küçük satış kulübesinden alabilirsiniz, alıyorsunuz anlamlarına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz bekommen almak, der Kiosk, büfe, küçük satış kulübesi. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman das bekommen Sie, burada s'in büyük yazıldığını görüyoruz. Yani sizi bir konuşmanın olduğunu gösteriyor. Nezaket içeren bir konuşma var. Nereden? Burada in dem Kiosk, burada bir datif durumunun kullandığını görüyoruz. Kiosk'un artikeli der. Der datif durumunda dem olduğu için burada in dem şeklinde yazıyoruz ve kısaltılmışı im oluyor. An der Ecke'de de aynı şekilde bir datif durumunu kullandığını görüyoruz. Ecke'nin artikeli die. Die datif durumunda der olduğu için an der Ecke şeklinde yazıyoruz. 673. kelimemizle tekrar devam ediyoruz. Örnek cümlemiz Wo ist die Apotheke? Gleich um die Ecke. Eczane nerede? Hemen köşede anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz die Apotheke, eczane, sein, olmak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman um die Ecke'de bir akuzatif durumunun kullandığını görüyoruz. Ecke'nin artikeli die, die akuzatif durumunda değişmediği için um die Ecke şeklinde yazıyoruz. Herhangi bir artikel değişikliğine gitmiyoruz. 674. kelimemiz das Eck, köşe anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Das Regal stellen wir hier ins Eck. Rafı, raflı dolabı yani buraya köşeye koyuyoruz. Das Regal, raf, raflı dolap, stellen koymak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman das Regal stellen wir. Burada dikkat etmemiz gereken, yani das Regal'in başta olmasına rağmen aslında özne durumunda olmaması, burada öznemizin wir, biz olması. Bundan dolayı wir stellen yani regali yerleştirdiğimiz için stellen fiilinden dolayı das Regal'de akuzatif durumu aramamız gerekiyor. Regal'in artikeline bakıyoruz das. Das akuzatifte değişmediği için das kalıyor ve herhangi bir artikel değişikliğine gitmiyoruz. In das Eck, burada kısaltılmışı ins olmuş. Burada da bir akuzatif durumunu kullandığını görüyoruz. Eck'in artikeli das. Das akuzatif durumunda değişmediği için in das şeklinde oluyor. Kısaltılmışı da gördüğünüz gibi ins olmuş. 674. kelimemiz ile tekrar devam ediyoruz. Örnek cümlemiz Das bekommen Sie im Kiosk am Eck. Bunu yani bu köşedeki büfeden, küçük satış kulübesinden alabilirsiniz, alıyorsunuz anlamlarına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz bekommen almak, der Kiosk, büfe, küçük satış kulübesi anlamlarına geliyor.
İlk örnek cümlemizi incelediğimiz zaman das bekommen Sie. Burada S'in büyük yazıldığını görüyoruz. Yani sizli bir konuşmanın olduğunu gösteriyor. Nereden? In dem Kiosk. Yani burada da bir datif durumunun kullandığını görüyoruz. Kiosk'un artikeli der. Der datif durumunda dem olduğu için in dem şeklinde yazıyoruz. Kısaltılmış da im oluyor. An dem Eck kısaltılmış am olmuş. Burada da bir datif durumunun kullandığını görüyoruz. Eck'in artikeli das. Das datif durumunda dem olduğu için an dem şeklinde yazıyoruz. Kısaltılmışı da gördüğünüz gibi am oluyor burada. 674. Kelimemizle tekrar devam ediyoruz. Örnek cümlemiz Wo ist die Apotheke? Gleich ums Eck. Eczane nerede? Hemen köşede anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz die Apotheke, eczane, sein, olmak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman um das Eck, burada da bir akkusatif durumunda kullandığını görüyoruz. Eck'in artikeli das, das akkusatif durumunda değişmediği için um das şeklinde yazıyoruz. Kısaltılmış da gördüğünüz gibi ums olmuş. 675. Kelimemiz eckig, köşeli anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Ich möchte einen eckigen Tisch, keinen runden. Köşeli bir masa istiyorum, yuvarlak değil. Bilinmesi gereken kelimelerimiz der Tisch masa, rund yuvarlak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman burada gördüğünüz gibi masa isteniyor. Masanın yani möchten fiilinden dolayı, burada möchte'den dolayı akkusatif durumu incelememiz lazım. Tisch'in artikeli der. Der akkusatif durumunda den olduğu için burada gördüğünüz gibi n takıları var. Aynen de n takısı var. Buradaki n takısının nedeni der'ın akkusatif durumunda den olması ve araya da nitelendirici kelimemizde n takısı alıyor. 676. Kelimemiz es mir egal, benim için fark etmez anlamında. Örnek cümlemiz es mir ganz egal, was die Leute denken. İnsanların ne düşündüğü umurumda değil. Yani aslında burada verilmek istenen anlam benim için fark etmez, önemsiz ve ehemmiyeti yok anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz die Leute insanlar. Burada die Leute insanlar çoğul durumunda, denken düşünmek. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman ilk cümlenin kurulduğunu görüyoruz. Burada es mir ganz egal, virgül ile was ile ardından was gelmiş ve burada neyin egal olduğu açıklanmış. Dikkat etmemiz gereken fiilin cümlenin sonunda yer alması, die Leute'nin de plural olması ve buna göre denken'in çekimlenmesi. 677. Kelimemiz egal wie, nasıl olursa olsun anlamına geliyor. Örnek cümlemiz egal wie das Wetter ist, ich gehe schwimmen. Hava nasıl olursa olsun yüzmeye giderim, gidiyorum anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz das Wetter hava, gehen gitmek, schwimmen yüzmek.
678. kelimemiz die Ehe, evlilik anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Sie hat zwei Kinder aus erster Ehe. İlk evliliğinden iki çocuğu var anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz das Kind çocuk, haben sahip olmak. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman burada das Kind çocuk yani tekil anlamında kullanıldığını görüyoruz. Zwei olduğu için yani iki çocuk olduğu için burada çoğul anlamı oluyor ve gördüğünüz gibi Kind, Kinder oluyor çoğul durumundan dolayı. Aus erster Ehe yani ilk evliliğinden burada bir datif durumunun kullanıldığını görüyoruz. Ehe'nin artikeli die, die datif durumunda D olduğu için burada bundan dolayı gördüğünüz gibi E takısı geliyor. Yani die artikelinin datif durumundan D, datif durumunda D'ye dönüşmesinden dolayı erste'deki E takısı bu nedenden dolayı buraya geliyor. D'nin D olmasından dolayı. 679. kelimemiz die Ehefrau, eş, evli kadın anlamına geliyor. Örnek cümlemiz Wie heißt Ihre Ehefrau mit Vornamen? Eşinizin ilk adı nedir? Bilinmesi gereken kelimelerimiz heißen adı olmak, adlandırmak, der Vorname, ön ad, ilk ad. Burada örnek cümlemizi incelediğimiz zaman i'nin büyük yazıldığını görüyoruz. Yani sizli bir konuşmanın olduğu gözüküyor. İ gördüğünüz gibi büyük yazılmış. Ehefrau'nun artikeli die olduğu için burada E takısı geliyor i'de. Mit de her zaman datif kullanıyoruz. Bundan dolayı Vorname datif durumunda sona n takısı geliyor. Bunu ezbere bilmemiz gerekiyor. 680. kelimemiz videomuzun son kelimesi der Ehemann, eş, koca, evli erkek anlamlarına geliyor. Örnek cümlemiz Wie heißt Ihr Ehemann mit Vornamen? Eşinizin ilk adı nedir anlamına geliyor. Bilinmesi gereken kelimelerimiz heißen adı olmak, adlandırmak, der Vorname, ön ad, ilk ad. Örnek cümlemizi incelediğimiz zaman burada Ehemann artikelinin D olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı i'ye herhangi bir takı almadan i'ye şeklinde yazılıyor. Ve i'nin de büyük yazıldığını görüyoruz. Burada sizli bir konuşmanın olduğunu gösteriyor. Mit Vornamen burada gördüğünüz gibi mit proporsiyonunu görüyoruz. Mit de her zaman datif kullanıyoruz. Bundan dolayı Vorname datif durumunda n almış. Bunu da ezbere bilmemiz gerekiyor. Bu kuralla da videomuzun sonuna geliyoruz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Çok teşekkürler.